Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çembersel hareketle alakalı biraz sorular çözeceğiz. Şöyle ilk sorumuzdan başlayalım. M kütleli bir cisim iki metre uzunluğundaki ipin ucuna bağlanarak yerden kırk üç metre yüksekliğindeki O noktası etrafında on beş radyan bölü saniyelik hızla düşey düzlemde döndürülüyor diyor. Cismin tam tepe noktasında iken ip kopuyor demiş. Cismin yere çarpma hızı nedir diye söylemiş. Bize burada açısal hızı vermiş arkadaşlar. Yere çarpma hızı kaç metre bölü saniye diye sormuş. O zaman çizgisel hızını bulmamız lazım ilk önce. Çizgisel hız ile açısal hız arasındaki yarıçap farkını da biliyoruz. V eşittir omega çarpı R. Omega'mız burada on beş radyan bölü saniye. Ondan sonra uzunluğumuz da yani yarıçap uzunluğumuz iki metre. O zaman da arkadaşlarım otuz metre bölü saniyelik bir çizgisel hızı olması gerekiyor. Ve tepe noktasına, yani tam tepe noktasına geldiğinde burada hareketi için böyle sol tarafa doğru gidecek. Ve bu noktada da koparken de arkadaşlarım burada atışlar konusundan da hatırlayacağımız üzere arkadaşlarım atışlar konusunda burada yatay atış olayı gerçekleşecektir. Peki bundan sonra ne yapacağız arkadaşlarım? Şimdi burada yerden O noktasına kadar kırk üç metrelik bir uzunluk var ve burada da yarıçap uzunluğu da iki metre olacaktır. E peki totalde o zaman yerden yüksekliği kırk beş metredir. Peki bundan sonra arkadaşlar kırk beş metre yükseklikten yatay atış hareketi yapan bir cismimiz var. O zaman şunu söylemem gerekiyor. Yatayda sabit hız hareket, düşeyde de serbest düşme hareketi yapar. O zaman hareket süresini bulabilmek için bizim atışlardaki o H formülünden yararlanmamız lazım. O da neydi arkadaşlar? bir bölü iki G çarpı T kare diyorduk. G'si zaten on olarak al demiş. O zaman kırk beş metrelik yükseklik bir bölü iki G'si beş oldu çarpı T kare. T kareden arkadaşlarım T de buradan üç saniye olarak gelecektir. Peki burada arkadaşlar şunu da söyleyelim hemen. Yatayda dedik ki hani sabit hız hareket yapacaktır. otuz metre bölü saniyelik hız hep sabit. Düşeydeki hızı gitgide artacaktır. Değil mi? O zaman şunu söyleyeyim. üç saniyede aşağıya doğru, yani düşeydeki bileşen için buraya da V diyelim. V hızı arkadaşlarım G çarpı T'den, hani bilirsiniz ki atışlar konusundan G'si on, geçen süresi de üç. Bu yüzden de arkadaşlarım yere çarpma hızı, düşey hızı da otuz olacaktır. Peki yere çarpma hızı nedir diye soruyor. otuz, otuz, otuz kök iki metre bölü saniye olur diyeceğiz. Tam şuradan ortasından kırk beş derecelik açı yapacak şekilde bu durum söz konusu olacaktır. otuz kök ikidir.
Noktasal X Y cisimleri kütlesi önemsiz eşit bölmeli ve esnek olmayan ince bir çubuğun uçlarına şekil gibi bağlanmıştır. Bu düzenek sabit O noktasından geçen düşey eksen etrafında yatay düzlemde serbestçe dönüyor. X Y cisimlerini etki eden merkezi kuvvetlerin büyüklükleri eşit olduğuna göre cisimliklerin kütleleri oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada yapacağımız olay şu arkadaşlarım. Burada bir değer sabittir. Bu değerimiz arkadaşlarım sizce ne olabilir? Hemen şöyle bir araştıralım. Mesela bir tane çubuğumuz var. Bu çubuğu arkadaşlarım ortasından döndürsek eğer, ortasından döndürdüğümüz zaman iki tarafta da taradığı açılar birbirlerine eşit olacaktır, alfa açıları. Ama mesela ortasından değil de atıyorum uç kısmından bir yerden döndürdüğümüz zaman yine aynı şekilde arkadaşlar burada ne yapacaktır? Taradığı açılar yine birbirlerine eşit olacak. Birim zamanda ikisinin de taradığı açı her bir noktasının eşit. O zaman birim zamanda taranan açı da bize açısal hızı vereceği için burada omega değerleri birbirlerine eşit olacak. Hepsinde öyledir arkadaşlar. Bir çubuk üzerinde nerede olursa olsun taradığı açılar eşit olduğundan dolayı birim zamandaki e, açılar eşit olduğundan açısal hızları da eşittir. İkisinde de omega kadarlık bir açısal hızları var. Diyor ki merkezci kuvvetlerin büyüklükleri eşit olduğuna göre merkezci kuvvetin formülünü hatırlayalım hemen arkadaşlarım. Merkezci kuvvetin formülü F merkezi M çarpı omega kare çarpı R kadar olacaktır. Peki bu değerler birbirlerine eşitmiş. Şimdi baktığımızda arkadaşlarım X için burada dört birim uzaklıkta diyelim ki dört R diyelim arkadaşlar. Diğer için de üç R kadarlık bir uzaklığa sahip olsun. Peki bundan sonra merkezci kuvvetler eşitse şuraya hemen yazıyorum. F X eşittir F Y şeklinde diyebilirim. F X eşittir F Y. E peki burada ne yazabiliriz artık? Burada X'in kütlesi M X, ondan sonra omega kare, çünkü e, omega kadar açısal hız var demiştik. dört R'de yarıçapı eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Y için aynı şeyleri konuşacağım. M Y çarpı omega kare çarpı üç R kadar olacaktır diye söyleyeceğiz. Bundan sonra da sevgili arkadaşlarım burada omega kareler, R'ler, omega kareler, R'ler giderse M X bölü M Y oranında arkadaşlarım M X bölü M Y oranında üç bölü dört şeklinde yapacaktır. Cevabımız C şıkkı olur. Şekildeki sistemde L M silindirlerin merkezleri çakışıkmış, perçinlenmiş demiş. K silindiri ok yönünde sabit açısal hızla döndürüldüğünde X noktasının merkezcil ivmesinin büyüklüğü A X, Y noktasında A Y oluyor diyor. A X bölü A Y oranı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar hatırlarsak eğer burada e, çarklarda şöyle bir durum söz konusu olacaktı. Mesela K ile M'ye baktığımız zaman ikisi ortak döndüğünden dolayı arkadaşlar birim zamandaki aldığı yollar eşit. O yüzden de arkadaşlarım hızları da çizgisel hızları eşit olacaktır. Burası V kadarsa burası da V kadardır. Peki M'nin açısal hızına biz omega dersek L ile M'nin birim zamanda taradığı açılar eşit olacağı için açısal hızları da eşit olması lazım. O yüzden omega kadarlık bir açısal hızı varsa L'nin de omega kadarlık bir açısal hızı olacaktır. Peki buradaki küçük olan M için tanımlarsak bu kavramları. V demiştik, açısal hızı omega, ondan sonra yarıçapta R kadar. Bize demiş ki X ve Y noktasının merkezcil ivmeleri. X noktası burada. O zaman arkadaşlarım hepsinin bir, yani X ve Y noktasının çizgisel hızlarını veya açısal hızlarını bulalım. Mesela çizgiselden başladık. Burası M için V kadarlık bir çizgisel hızı varsa o zaman L'ye baktığımız zaman arkadaşlarım aynı açısal hızda ama dört R yarıçapı var. O zaman L'nin çizgisel hızı dört V kadar olacaktır. dört, e, L ile N'ye baktığımız zaman arkadaşlarım yine aynı zincir üzerinde olduğundan dolayı bunun da çizgisel hızı dört V kadar olur. Peki o zaman A X ile A Y'ye baktığımızda artık cevabı bulabiliriz. Şimdi X'e baktığımızda çizgisel hızı, bir de şunu e, hatırlayalım. İvme dediğimiz kavram neydi? V kare bölü R kadardı veya omega kare çarpı R kadar olacaktır. Peki o zaman X'e baktığımızda arkadaşlarım çizgisel hızı V kadar. O zaman V kare bölü iki R'lik bir ivmesi var. Y'ye baktığımız zaman da dört V'lik hızı varmış. Karesinden on altı V kare bölü iki R kadarlık bir yarıçapı var. O zaman arkadaşlar biz burada kıyaslama yaparken hemen sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. iki R'ler iki tarafta da olduğundan dolayı gitti. V kareler gitti. Cevabımız buradan bir bölü on altı şeklinde olacaktır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz rayın K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim P noktasından geçerken rayın cisme uyguladığı tepki kuvveti kaç M G olur diye söylemiş. Burada arkadaşlarım sürtünmesiz ray olduğunu söylemiş. Burada K cismi tepe noktasından serbest bırakıldığı zaman arkadaşlarım burada sadece potansiyel enerjisi olacaktır. Bu potansiyel enerjisi nedir? M G H dediğimiz kavramdır. Peki M G H'ı da beş R kadarlık bir yükseklik olacak. Peki diyor ki hangi noktadan? Burada arkadaşlarım P noktasından geçerken diyor. Bu noktadan geçerken e, uyguladığı, rayın cismi uyguladığı tepki kuvveti kaç M G kadar olur demiş. O zaman arkadaşlarım şimdi burada beş M G R'lik bir potansiyel enerjisi var. Buraya geldiği zaman hem yüksekliğinden kaynaklı bir e, potansiyel enerjisi hem de hızından kaynaklı bir kinetik enerjisi olacaktır. Yani beş M G R dediğimiz bu enerji burada hem potansiyele hem de kinetiğe dönüşecektir diye söyleyeceğiz. Peki başlayalım o zaman arkadaşlar. beş M G R.
beş M G R dediğimiz olay arkadaşlar burada kinetik vardı, bir de potansiyel. Potansiyel dediğimiz olay arkadaşlarım yerden iki R'ye kadar yükseklikte. O zaman iki M G R oldu arkadaşlarım. Artı diyeceğiz bir bölü iki M çarpı V kare şeklinde yazacağız arkadaşlar. Peki biz burada V kareyi bulmamız gerekiyor. Burada aynı olan neler var? M'ler var. M'ler bir kere gitsin. iki G R atalım diğer tarafa. üç G R kadar olsun. üç G R dediğimiz bir bölü iki M V kare. Hatta direkt düzenleyelim arkadaşlar. Düzenlediğimiz zaman şu üç de gitsin. Direkt buraya altı G R kadar yazalım. V kare dediğimiz kavram altı G R kadarmış. Peki şimdi burada neler oluyor? Bir kere aşağıya doğru arkadaşlarım bunun bir ağırlığı var. Yüzeye uyguladığı bir yüzeye uyguladığı bir merkez kaç kuvveti dediğimiz kavram var. Bir de yüzeyden aldığımız tepki kuvveti var arkadaşlar. O zaman buradaki olay N eşittir. N eşittir yani tepki kuvveti merkez kaç kuvvetinden M G ağırlığını çıkartarak hesaplarız sevgili arkadaşlar. Peki merkez kaç kuvveti M çarpı V kare bölü R şeklinde olacak. O zaman M'i yazdık. V karesi sevgili arkadaşlarım burada bulmuştuk altı G R kadar. altı G R ondan sonra M çarpı V kare bölü R demiştik. R'yi de çıkarttık. Eksi M G kadar olur diyeceğiz. O zaman sevgili arkadaşlar şuradan R'ler de gitsin. altı M G'den M G çıktı. Cevabımız yani beş M G kadar olur diyeceğim. Cevabımız beş oldu. Düşey kesiti şekildeki bir olan bir ray vermiş arkadaşlarım. Burada yine K cismi burada K noktasından serbest bırakılıyor. M kütleli bir cisim var. M noktasından geçerken cismin rayın cisme uyguladığı tepki kuvveti kaç M G olur diye söylemiş. Burada da arkadaşlarım yine enerji dönüşümünü yapacaksınız. Peki şimdi enerji dönüşümüne baktığımızda burada yine biz en tepe noktasında potansiyel enerjisi var. Yani M G R kadarlık bir potansiyel enerjisi vardır. Peki bu noktaya geldiğimiz zaman bu noktaya geldiğimiz zaman yerden bir miktar da olsa bir yüksekliğimiz var. Bu yüksekliğe bakacağız. Bu yükseklik e, kavramından kaynaklı potansiyel enerji oluşacaktır. Ve bu potansiyel enerjiye göre de arkadaşlarım diğer kinetik enerjisini bulacağız ve işlemlerimizi devam ettireceğiz. Şimdi M G R kadarlık bir potansiyel enerjisiyle hareket etti. Uzunluk yani buradaki yarıçap R kadar. Şimdi arkadaşlarım size şunu söyleyeyim. doksan derecenin karşısı R kadarmış. Bu da hani üç, dört, beş üçgeni olacak ya, otuz yedi, elli üç, doksan üçgeni. O zaman doksanın karşısı sıfır iki R'nin beş katı kadar. O zaman arkadaşlar yerden yüksekliğini bulabilmek için şurası elli üç derecedir. elli üçün karşısı da sevgili arkadaşlar dördün katlarıydı sıfır ikinin dört katından sıfır sekiz R kadar olacak. E, yerden yüksekliği o zaman şurası sıfır iki R kadar oldu diyeceğiz. Peki buraya kadar tamam.
M G R'lik bir potansiyel enerjisi vardı. Yazıyorum hemen buraya. M G R. M G R'lik bir potansiyel enerji vardı. Bundan sonra da sıfır iki R kadarlık bir yükseklikte. O zaman arkadaşlarım bu M G sıfır iki R, geri kalan değer de arkadaşlarım ne olacaktır? Kinetik enerji değeri. Yani bir bölü iki M çarpı V kareye eşit olacak. Peki buraya kadar tamam. Kütleler gitti. Gitsin. Ondan sonra başka ne kaldı? sıfır iki G R kaldı. Attık diğer tarafa sıfır sekiz G R kadar bir değer kaldı. Ve bu da bir bölü iki V kareye. Yani V kare dediğimiz kavram sevgili arkadaşlarım ne oldu? bir virgül altı G R kadar oldu diyeceğim. Peki bundan sonra arkadaşlarım tepki kuvvetini soruyor ya. Burada herkesin bildiği gibi ağırlık vektörü her zaman yer çekimine doğrudur. Yani yere dik bir şekilde gelecek. Peki bir de başka ne var burada arkadaşlar? Bir de F merkez kaç dediğimiz bir değer vardı. F merkez kaç? Peki buradaki otuz yedi derecelik açı, biraz geometri bilgimizi konuşturalım. Burası da yine aynı otuz yedi derecelik açımız olacaktır. Tepki kuvveti buradan yüzeyden aldığımız bizim dik kuvvettir. O zaman şunu söyleyeceğim arkadaşlar. N eşittir diyeceğiz. F merkez kaç? M çarpı V kare bölü R. M çarpı V karesi bir nokta altı G R olur. Bölü arkadaşlarım bir de R vardı. R dediğimiz kavramda yine R olacak. Bir de ne var arkadaşlarım? M G'nin burada kosinüs otuz yedi bileşeni. O da ne yaptı arkadaşlarım? M G kosinüs otuz yedi sıfır sekizdir. sıfır sekiz M G kadar yaptı diyeceğiz. sıfır sekiz M G kadar yaptı. bir virgül altı, sıfır virgül sekiz, iki virgül dört yapacaktır arkadaşlarım. Bu da yirmi dört bölü on M G yapar. O da arkadaşlarım ikiye böldüğümüz zaman on iki bölü beş M G kadarlık bir tepki kuvvetine sahip olacaktır.